Şimdi topun başında Kaptan Asım var. Gerçekten çok çalıştı iki takım da bugün. Çok çekişmeli bir maç oluyor. Kaptan Asım. Asım vurdu, barajdan döndü Serhat'tan. Onur Sucu. İyi geçti Onur. Onur. Onur baktı. Onur çevirdi içeriye Hamit'ten önce Özkan. Çok kritik bir müdahale. Özkan, Ahmet, Mutlu kontrol sağlayamadı. Bugün gerçekten çok çalıştı, çok çabaladı takımı için. Hem savunmada hem ofansif olarak. Şimdi Musa. Musa aradan oynadı Asım. Kaptan Asım bir bacak arası. Asım içeriye doğru Ahmet. Boş kale. Boş kale kaçtı. Askan Grup 8. golüne çok yaklaşmıştı. Şimdi Hamit oynadı Serhat. Serhat geçmeye çalıştı, olmadı. Şimdi Asım. Her yerde Asım. Asım verdi aradan. Enfes pas Ahmet. Tek vuruş denedi. Çok klas denedi. Ama kalenin az üstünden top dışarıya çıktı. Şimdi Serhat'la Baycan oyunu hareketlendiriyor. Serhat. Serhat'tan pas. Şimdi İbrahim, Onur. Onur baktı. Onur çekti topu. Onur sıyrıldı. Serhat geldi bindirmeye. Serhat'ın pası. Orada Mehmet kademede. Şimdi Serhat. Bu arada Askan grupta oyuncu değişikliği var. Düzeltiyorum. Baycan'da bir oyuncu değişikliği var. Şimdi uzun gönderdi. Özkan vücudunu siper etti topu kontrol etmek için. Şimdi Özkan, kaleci Okan. Okan Mehmet'i gördü. Mehmet de bugünün gizli kahramanlarından. Ahmet. Her topu aldığında tehlike oluşturabilecek isimler. Tuna. Tuna'dan pas. Asım. Ne gol ama ne gol ama. Kaptan gemisini 8-3'e taşıyor. Askan Grup 8, Baycan 3. Kaleye doğru out.
Emir Hocam.
Kısa pas yapıyor Askan Grup. Mehmet. Mehmet'ten pas kalecisi Okan. Okan baktı etrafına. Verdi pasını. Şimdi orada Mutlu. Mutlu.
Oyna oyna ya, oyna, zorlama kendini.
Mutlu aradan gönderdi. Aman Allah'ım, Ahmet çizgide İbrahim'den çok kritik bir müdahale. Golü engelledi. Ahmet savunma arkasını bir koşu yaptı. Kendini unutturdu. İbrahim topu çizgiden çıkardı. Şimdi Ahmet ortayı yapacak. Ahmet kısa kullandı. Tuna vurdu. Üst direkten döndü.
İyi, iyi, aferin Tuna.
Tuna, Askan Grup turnuvada çok tehlikeli bir olacak gibi. Baycan da sağlam bir takıma benziyor. Şimdi atış kullanılacak.
Nefesini girme, ayarla, rahat oyna. Tamam. Yaklaşın biriniz be. Çok uzaksınız adam. Atmasın uzun ya.
Mehmet oynadı Özkan'a. Özkan baktı. Uzun bir pas. Ahmet çok iyi indirdi. Kaptan Asım alabilir mi? Alamadı. Baskıya devam etti. Asım, Asım topu söktü resmen oradan. Asım. Taç atışı Askan grubun.
Geldi.
Şimdi Tuna. Tuna içeriye doğru. Ahmet. Şimdi Baycan kullanacak out atışını Zafer'le. Zafer'in pası Serhat. Serhat baktı arkadaşlarına. Serhat. Şimdi İbrahim. Musa. İkili mücadele. Orada şimdi top Mutlu'da kaldı. Mutlu'nun pası kalecisi Okan'a. Okan Özkan'a. Kısa pası iyi yapıyorlar. Mehmet. Asım verdi kaçtı. Tuna mükemmel gitti oradan Mutlu. Mutlu. Mutlu çekebilecek mi topu? Mutlu. Kaleci Zafer topu taca göndermeyi başardı.
Aynı yer yap hadi.
Şimdi Tuna. Mutlu. Mutlu içeriye. Vuruş üstten dışarıya. Kaptan Asım bugün çok fena işler yapıyor. Şimdi İbrahim. Musa. Baycan'da Musa aldı topu. O da bugünün etkili isimlerinden. Skor ne kadar 8-3 olsa da Baycan da çok iyi oyun sergiledi. Şimdi Musa yine istedi. Musa Serhat'a. Serhat baktı. Tuna yapıştı adeta. Kene gibi yapıştı. Topu bırakmadı.
Varmış. Tamam, acele etme. Acele etme. Acele etme. Acele etme. Bir de ki güzel mi güzel mi ne bir şey dedi.
Şimdi Asım vurdu Zafer.
Aynen polis.
Şimdi Zafer Serhat'a. Serhat verdi pasını Onur Sucu. Onur'un pası Musa. Musa aradan gördü. Taca çıktı top. Şimdi pas.